Bak ikisi de aynı kareye geldi. Bak ne güzel. Hatta bu yelkenleri de alsan iyi olur. O yanda. Hadi. Aynı karede. Bak ha. Bak çok güzel orada da. Ha. Geç onu ha. Bak ikisi kaç dakika? Bir dakika sürüyor. Bir dakika olursa iyi olur bana da. Bak ne güzel oldu. Botlar botlar diye atarım yani, kayıklar diye. Ya fotralar diye. Bak, çok güzel oldu. O şeyler falan da, yelkenler de aynı karede. Bot, bot derim, botlar, ya, fotralar, yelkenler diye atarım. O arkadakini de yakalar senin telefon beyazı.